Ha geldi. Oo. Bir şey söyleyeyim mi? Yağlı istavrit he.
Oh boya bak maşallah.
Güzel boy. Good boy. <laughs> Güzel boy, good boy. Ben alıyorum bunu. Al abi. Aa bak burada burada burada. Her yer Yunus kaynıyor şu an. Yunus balıkları bastı Marmara Denizi'ni. Herkese selamlar dostlar. Bugün Florya'dayız. Balık tutuyoruz yine. Anıl'la birlikte çıktık, açıldık. İstavrit deneyeceğiz. Çapari ile. Bakalım çaparimize neler gelecek. Başladık tutmaya. Anıl da burada. Balık yok dostlar. Geldik Florya açıklarındayız. Köşkün önünde bayağı bir açıldık. Ama burada balık yok. Kıyıya gideceğiz. Bakalım kıyıda var mı? Bugün yine rüzgarlı şansımıza. Sert bir hava var. Bu ara İstanbul'da havalar sert.
Evet.
Aslında güzel bir hava biliyor musun? Tam balık havası. Sert hava ya. Bu havada güzel balık olur normalde. Nasıl? Evet, biraz daha kıyıya yaklaştık. Şimdi buradan atacağız. Anıl attı bile. Ben de atayım. Bakalım var mı burada? Hadi be. Gelirsin sen. Burada da yok balık. İkinci mera oldu. Değiştiriyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz? Yeşilköy'e doğru. Bakalım orada var mı? Aa bak burada burada burada. Balığı bulamadığımız belli oldu. Her yer Yunus kaynıyor şu an. Yunus balıkları bastı Marmara Denizi'ni. Biz de diyoruz ki niye balık yok?
Dostlar geldik Yeşilköy'e. Florya'da yoktu. Ama Florya'dan Yeşilköy'e gelirken bir sürü yunus vardı. Balık olmayışının sebebi oydu yani. Kovalıyorlar balıkları. Biz de istavriti arıyoruz. Acaba nereye kaçtılar? Anıl atacak şimdi. Anıl at bakalım sen yap. İlk atışı. Ya yunuslar çok güzel hayvanlar ya. Çok seviyorum ya.
Evet abi.
Acaba onların yanına atlasam saldırırlar mı moruk?
Yunus'un hiç saldırdığı görülmemiş ya. Bir deneriz bakalım saldırıyorlar mı?
<laughs> Kol bacak gidiyor mu? Aha geldi. Balığı bulduk dostlar. Çek bakalım.
Sportif geliyormuş.
Burada varsa direkt bağlayalım tekneyi. Ha geldi. Oo. Bir şey söyleyeyim mi? Yağlı istavrit he.
Oh boya bak maşallah.
Güzel boy. Good boy.
Dur bak.
<laughs> Güzel boy, good boy. Ben alıyorum bunu.
Al abi. Tekneyi bağlayalım abi oraya.
Bence de bağlayalım tekneyi.
Şöyle duvarın üstüne bırakalım yine.
Gayet güzel boy moruk. Şöyle bağlandık dostlar. Tekneyi bağladık şamandıraya. Burada balık var dediler. Oba. Abi ne balık var be. Balık bol. Olta yine çıldırdı.
Bir tane var.
Şu güzel boy. Bu boy güzel. Good boy. Bu boy good boy. Vay vay, şuradakiler de good boy. Şu ufak. Bu da fena değilmiş. Hadi bunları alalım.
Ben topluyorum ha. Şeyim ya. Ağaçtan elma toplar gibi.
Balık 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 balık. Kilo 25 lira, kilo 25 lira, kilo 25 lira.
Eskiden öyleydi lan. Şimdi var ya istavritin kilosu bile 200 lira herhalde.
Yok be abi, 25 lira işte.
Kaç para? Ha.
Aha.
Ha.
Geçen gün gördüm. 25 lira, istavrit 25 lira.
Baba nasıl yutmuş ya? Oğlum nasıl bir açsın sen? Aç ağzını. Şampiyon kokuyor. Baksana. Bayağı ağırlaştı moruk. Alayım artık.
Abi bende de şu an bayağı var.
Alabileceğim mi? Atar atmaz geliyorlar ya.
Geliyor abi direkt.
Oh yavrum ne güzel vuruyor. Azmış be. Oha.
Yandan yakalanmıştır abi.
Baksana. Ay. Evet dostlar. Yeşilköy Florya arasında ne kadar var? 2 kilo çok rahat istavrit var. 2 kilo yakaladık bir saatte falan. Anıl hala topluyor elmaları. Kendinize iyi bakın. Denizle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.